Merhaba arkadaşlar, ARÖ OYUNDA kanalına hoş geldiniz. Bugün e, takipçimizle maç beşinci videosunu çekiyoruz. Rakibimizin kadrosu böyle, çok iyi kadrosu var. Şimdi maça geçiyoruz. Başta Ronaldo da şuna bir iki üç tane atalım.
Galatasaray'da bir şekilde Şampiyonlar Ligi'ne çıkmış o yüzden.
Tabii canım.
Ama Bayern Münih zaten her sene.
Senin ortanın...
Oğlum bu karı <laughs> ciddi öyle.
Hayır.
<laughs> Konuşmuyor lan.
Evet Recep sanki video değil de başka bir şeymiş gibi.
Vur! Yukarı pası kaldırıyorsun gidiyor zaten.
Allah Allah, öyle mi olmuş?
Yani Vinicius Junior orta açacak bir kanat değil.
Delicious Junior. Ve gol.
Aynen. Dedi ya çok zor gol ya.
Ay kötü.
Evet.
Oğlum zaten top üstüne geldi, ne alaka?
Aha şey aldı bizim.
Yani gol olmaz hiç. Ver boya, yürü boy.
Boye.
Yürü yürü.
Boye.
Ronaldo içeri gir.
Boyle.
Gir. Al. Bak her zaman kafayı vuruyor.
Hani Recep atamadı. Hani bizim Drogba'da.
Vinicius vur. İşte bu. Kolay.
Bedavadan bir gol.
Evet. Recep o Ronaldo'nun yaptığını bizim Drogba da yapıyor.
Ömer birazdan göreceksin.
Bizim Drogba, ben senle kimin Drogba'sıdır o?
Yani bizim kadro yapıyor Drogba.
Peki ama ver sen de adamsın. Yürü yürü yürü, çok güzel.
Arkadaş şapıyor.
Of.
Ve gol.
İşte bu. Maçtan çıkacak bence.
Ezici bir üstünlük var oğlum bugün.
Ronaldo'ya baksa.
Maçtan çıkacak bence birazdan.
Yok lan, o kadar daha ilk yarı bitmemiş.
Bütün videoları.
Bu Ronaldo. Ronaldo crying in his car. Öyle değil mi Recep?
Oy pasa bak.
Hadi be, o geçse. Aha.
Haydi be.
Durdurdum da bak, fake'e bastım yapmadı ya.
Oğlum oyunlar bazen yapmıyor.
Al Ronaldo, Ronaldo al.
Ay!
Hayır. Çok güzel girecek.
Oo, Ronaldo'ya bak sen.
Bir gol daha atsam ilk yarıda hadi ya.
Senin hedefin oyuncuyu çıkarmak.
Evet.
Hayır ya, bak santra taktiği yapmasın şu ya. Al siktir git ya.
Ne çok iyi.
Yürü yürü Mbappe. Mbappe sen ne balonsun ya.
Yani kötü değil mi santrafor ya?
Bitiriciliği muhteşem, hızı da muhteşem.
Nasıl hızlı muhteşem, bitiriciliği muhteşem.
Bastoni sen muhteşem dedi.
Sen muhteşemsin abi.
Vur. Ama oyun dursun şimdi, oyuncu değişikliği yapalım. Bak ya.
Oo, ballıdır Ronaldo.
Aa.
Lan.
Ha?
Ha.
Adam pas verdi.
Lan?
Oo.
Lan?
Ha.
Yeme yeme onu, yeme yeme ya.
Ne oluyor lan?
Sikeceğim böyle oyunu ya.
Oha! O nasıl bir gol öyle Recep? Recep çok sinirlendi.
Santra taktiği ve gol.
Bak ya.
Recep çok sinirlendi.
Oğlum sanki ilk maçta da iki sıfırdan iki iki olmuştu değil mi?
Siktir git ya. Bilmiyorum.
Of Recep.
Ne?
Ne?
Ne? Recep.
Sikerim bak. De Gea kendine gel. Yürü.
Bağırma. Aha.
Ya Rudiger sen nasıl bu kadar hızlısın ya?
Ronaldo. Sana ne? Recep sonunda Ronaldo ile Messi'yi değiştirmen gerekiyor.
Bu maç uzatmalara mı gidecek acaba?
Yürü.
Aa, geri çekti oyuncusunu.
Offside taktiği için. Korner. Yes. Tamamdır, gol. Lan korner değilse bak.
Değil gibi galiba.
Tora. Şimdi.
<laughs>
Orospu çocuğu oyun. Nasıl Ronaldo attı ya?
Yeter lan yeter! Yeter!
Recep çok sinirli.
Lan delik pas atmadı.
Oğlum sen tavuk iptal etmedin.
Yani ben Recep'in
Yo.
Dedin iptal ettin.
sadece bu e-futbolda böyle sinirlendiğini görüyorum.
Pas e-
Diğer konularda böyle sakin ama e-futbol olunca
Aa.
Bak Guardiola senin ananı sikeyim Guardiola.
Oha. Aa.
Oh.
Kaleye gitse gol daha haberin olsun. Bu kim ya? Ronaldo oynatıyor.
Recep. Recep harbi nasıl iki sıfırdan iki iki oldu?
Bak ne yapacağım? Al ileri.
Oğlum defansta çok bok gibi haberin olsun.
Şimdi sikerim boşluğu.
Recep bence iki tık defans yap.
Gol atmam lazım.
Bence de.
Ne diyorsunuz, ben korkak mıyım?
Recep. Ya Recep.
Oğlum korkaklar mı defans yapar? Mal mısın?
Evet.
Recep öyle değil şimdi sen bak Messi ile Ronaldo yorulmuş ya, sen hücum yapamazsın.
Ve gol geliyormuş şimdi.
İleri çektim ki yani bak.
Yok bak yapamıyor işte, koşamıyor.
O bak.
Orada normal bir oyuncu taca gitmez yani.
Messi mi diye gidiyor taca diyorsun yani sen.
Hayır ya, yorulmuş ya, evet yorulmuş.
Yorulmuş diye he. Oğlum bu ne yapıyor bu? Ha?
O biliyor benim ne yaptığımı, o yüzden. Tamam indir. Ronaldo ölmüş hala indiriyor. Gullit sen siktir git ya.
Oğlum kadrosu iyi ya.
O ostur ya. Hayır. Adamsın Trippier bak, geri pas zorluyorum onu. Hayır, hayır, hayır. Of delit.
Allah'tan vuramadı ha.
Lloris görüyor musun ya, süper bir şey.
Tamam top sende kalıyor. Hadi.
Messi sen niye oyuncunun arkasında bekliyorsun?
Allah'tan zaten.
Hadi aşağıdan gideriz aşağıda. Oyarzabal alıyor. Ananı sikeyim senin.
Aa. Aa. Of.
Uf, De
Oo, kaleciyi
Son dakika golü
Gea sen
çıkarttı be.
gelmedi. İyi iyi.
muhteşemsin.
De ya. Müthiş bir şey.
Orta açacak. Hayır.
Aa tamam.
Recep.
Kendisine vurmasın.
Hayır. Lan uçursana.
Hayır.
Aa. Allah'tan vurmak vurdu yoksa içeri pasta.
Oo. Bak.
Bitecek bak, son korneri kullanıyor, kesin gol ya.
Yapma oğlum, yapma ne garip.
Evet, uzaklaştırırsa Recep.
Haydi Recep, haydi Recep, haydi.
Hadi.
Heh tamam.
Bitirsene.
Tamam oğlum sakin.
Uzatmalar mı?
Uzatmalarda bak, geçen maçta uzatmalara gitmiş. Sikerim aynısı olursa. İşte ikinci yarı ben çekemedim.
Ya siktir et, şimdi videoyu falan kaldırmazsın ya.
Ya niye ben izin vermem oğlum? Sıçarım ağzına Recep.
Uğur, Uğur Argun kaldırmıyorlar gerçi ama.
Guardiola senin ananın.
Offside.
Oo çok kötü. Çok oh Allah'tan vuramadı.
Messi yemez. Marquinhos'a de yeti yeni almışım onlara. Kimse kafa atamaz onların yanında.
Nasıl lan?
Messi hadi Messi bak, defansa yardımcı oluyorsun, adamsın. Pas versin de alayım. Şuna ver. Ver şuna. Bellingham Allah belanı versin ya.
Üstüm başım alt üst olmuşum, bana verilen candan hesap sormuşum. Bir varmışım bir yokmuşum, acı çekerek ölmek.
Almıştım gidecektim, gol atacaktım ya. Sağda kim oynayacak ki?
Recep Haaland'ı oyna, Haaland'ı.
Sağdaki oyun kimse yok. Sağda bunu alırsın G F'ye.
Ya Cruyff'u alamazsın Recep, Cruyff işe yaramaz.
O nedir o? Cruyff'tur nedir o?
Cruyff işe yaramaz.
Burada tarihi bir karar verme sürecindeyim.
Recep Cruyff işe yaramaz, Haaland'ı al.
Bir de sen diyorsun ya biraz daha yukarı bakacak.
Evet.
Ne için oynuyor lan bu?
Of baksana Recep.
Adamsın adam. Bak Oyarzabal kafan üç mü senin ya?
Ne? Oğlum oyuncular bazen bekliyor, ben şaşırıyorum ya.
Oha.
Evet.
De Gea iyi, De Gea.
Ha.
Kafa atmasın güzel.
De Gea çok iyi De Gea.
Hadi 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 bak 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 boş. Ama o Messi'dir amına, nasıl indirecek?
Recep başlamıyor.
Allah'tan korkan dakika.
Siktir git, oynamıyorum bu oyunu bir daha.
Of, De
Adamsın
Oo,
Gea seni kurtarıyor
sen.
ya, ya, bak çok iyi kurtarıyor.
oğlum.
Bak çıkma.
Çıkmadı, çıkmadı, sakin ol.
Recep sakin ol, bizi burada.
Yok kimse yok yanımda ya.
Mal mısın? Mal mısın? De Gea oğlum ne?
Tam ortaya.
O kurtarışları bizim o yerde yapıyorlar burada.
Senin mi ne? Bizim Neuer kim ya baba?
Delit. Sen de. Uf, Messi indirdi. Haaland ver.
Oha.
Top onda.
Pasını sikeyim orospunun çocuğu seni.
Allah'tan kötü pas verdi. Sen çok şimdi hata çıkıyorsun.
Oy.
Messi hadi. Ya ben Haaland'a atmıştım, o Messi'ye verdi ya.
Bayağı iyi.
Oh tamam.
Hadi hadi boşluk alan, hadi ver. Davis yürüsene Vieira kim ya?
Ya. Ay.
Olsa.
Değil offside, hayır.
Değil değil. Değil ve gol.
Haaland sat!
Recep direkt sen.
Sat!
Recep sakin ol Recep.
<laughs> Bu maç o kazansa bir daha P S oynamam ki.
Recep onun da o kadar.
yüz on sekiz penaltılara gidecek.
Recep iki sağ.
Tamam bırak o atsın penaltılara.
Recep iki sağ, iki sol, bir orta.
<laughs> Mal mısın Recep?
Recep iki sağ, iki sol, bir orta.
Tamam, penaltılara gitmemiş Ömer.
Gol.
Sen konuşuyorsun Bruno Fernandes değil daha. Korner korner bırak Messi.
Ne Messi'si? Ne Ronaldo'su?
Messi.
Ben buradayım. Gol gol. Gol bu sefer gol.
Gol, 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 gol.
Gol! Bruno Fernandes! Bu adam oyun aldığında biliyordum bir şey yapacağını.
That you really want.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
We're only getting older, baby. And I've been thinking about you lately.
Bruno Fernandes golazo. yüz yirmi birde atıyoruz.
Hangi dildir Recep? Gol falan.
İtalyanca galiba.
Golazo, golü atınca gol oluyor.
İtalyanca.
Ah tebrik ederim.
Güzel maçtı, eline sağlık Eren kardeşim ama kazanan tabii ki benim.
Ha böyle koyduk işte.
İşte bu. Güzeldi maç arkadaşlar. Bu kadardı videomuzda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.